Hmm. Ziyade olsun efendim.
Ziyadesiyle de içtiniz. <laughs>
Ay çok özlemişim İstanbul'u, senin elinden kahve içmeyi.
Ha, ha.
Rahmetliyle çok yurt dışı seyahatimiz oluyordu. Hmm. Yabancılar daha çok kahve içiyor.
Hmm.
Latte, moka. Ben de oradan alıştım.
Hmm. E artık nasılsa bir ayağınız İstanbul'da değil mi? Bol bol içersiniz.
Evet, sık sık buradayım artık, görüşeceğiz.
Ya. Hmm.
Çünkü artık kimsem olmadığı için dört duvar böyle üstüme üstüme geliyor. Her şey, her şey bana onu hatırlatıyor.
Aa, ama. Cik cik şey Hulusicik.
Evet, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Hmm.
Oh yaslandı arkaya. Şey yastık ister misiniz?
Yok Songül ablacığım, istemem.
Fal bakayım. Aa, bir yol var galiba böyle bir biri gidiyor haneden çıkıyor.
<laughs> Songül Hanımcığım. Merhaba.
Aa,
<laughs> Merhaba.
ay, aa, aa, merhaba Yıldız Hanım, buyurun.
Hoş geldiniz.
Ee, Yıldız Hanım, e, Lale'nin kayınvalidesi, yani Onur'un annesi.
Teşekkür ediyorum.
E, şeyde nasıl anlatayım? E, şey...
Aa.
E,
Ya yabancı değilim. Hülya Yenilmez ben. Songül ablamın görümcesi.
yani şöyle benim eski eşimin eski görümcesi. E, <laughs> şey e, eski e, eşimin e, görümcesi değil, eski eşimin kardeşi.
Ay öyle mi?
Aa, ne oluyor ya?
Aman efendim, aman çok memnun oldum.
Ay ben de.
Çok memnun oldum. Ben de Betül efendim, Betül Sarıhan. Ben de Yıldızcığımın eltisiyim, sürpriz.
Değil mi, değil mi?
Allah bu nasıl korkuttunuz beni, ne oluyor bugün? Şey mi canım, sürpriz günü herhalde. E diyen geliyor.
<laughs> En sevdiğim akrabalarıma şöyle bir sürpriz yapmak istedim ben de.
Eh, e, geç oldu artık.
Ah bir gitseniz değil mi? Hadi.
Ama şimdi böyle asil hanımlarla da bir kahve içmeyince de olmaz, değil mi?
Değil mi? Değil mi? Ay Songül Hanımcığım, kim bilir sizin de konuşacak neler neleriniz vardır.
Rica ediyorum efendim, zevkle.
Ee, o zaman sana zahmet olmazsa Songül abla, e, biz bir kahve daha içeriz. Ha?
Aa. E o zaman ben beş altı kilo kahve almaya gideyim. Nasıl olsa içiliyor.
<laughs> Sana zahmet Songül ablacığım.
Ne zahmeti, ne zahmeti.
Tekrar hoş geldiniz.
Ah, ah. Hay Allah Songül Hanımcığım neler yaşamışsınız ayol yazık.
İşte.
Ben hepsini dinlemiştim zaten uzun uzun Songül Hanımcığımdan. E, e sonra e.
Sonrası boşandılar işte. Bütün suç abimde tabii. Songül ablamın kıymetini bilemedi. Kleopatra gibi kadını ağlattı, sızlattı. Üstelik de, aa, üstelik de.
E, tamam, tamam, tamam yeter. Aman geçmişe mazi, yenmişe kuzu derler. Değil mi? Bir de açtırma kutuyu, söyletme kötüyü vardır ki oraya gelmeyelim istersen. Zaten hiç kimseyi de ilgilendirmiyor değil mi?
Ay beni şahsen çok ilgilendirdi. Ben ben büyük bir ilgiyle dinliyordum. Yani üstelik dedi, sadece lafı yarım kalmasın, cümlesini tamamlasın tamam başka konu. Üstelik dediniz. E sonra?
Ee, ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Aa ne güzel, müsaade sizin.
Aa, otursaydınız. Ne güzel böyle akraba akraba oturuyorduk değil mi?
Teşekkür ediyorum ama benim bazı alışverişlerim var yapmam gereken.
Değil mi?
Tanıştığımıza çok sevindim.
Bilakis hanımefendiciğim, asıl ben sizin gibi asil bir hanımefendiyi tanıdığım için çok memnun oldum.
Bize de bekliyorum mutlaka. Ee, Paris e, anılarınızı paylaşmak isteriz.
Hay hay. Büyük bir mutlulukla geleceğim.
Betül'cüğüm hadi gelmiyor musun sen?
Yok ben daha kalkmıyorum. Ben daha kalkmak istemiyorum. Ben Hülya Hanım'la birazcık daha kaynaşmak istiyorum. Yani hem de hasret gidermiş oluruz.
Ee, hayatım <laughs> yeni tanıştınız ne hasreti.
Bilmez. Hiçbir haberi yok, hiç bilmez bu. Hayatım kalpten kalbe giden bir yol vardır. Hiç mi duymadın? Ya inanır mısınız böyle sanki sizi gördüğüm anda çok uzun zamandır görmediğim bir akrabamı görmüş gibi oldum kız.
Ay bir mukabele efendim. Ben de kız.
Betül'cüğüm. Ee, Hülya Hanım'la Songül Hanım'ı baş başa bırakalım değil mi? Konuşacakları şeyler vardır.
Ya işte siz, siz söyleyince anlıyorum tabii. O, anlamıyorum o söyle. Tamam, tamam öyle mi? Tamam.
İstirham mı edeyim illa Betül'cüğüm?
Tamam, tamam. Neyse, neyse. Bu seferlik Yıldızcığımın dediği gibi olsun. Ama mutlaka bana da bekliyorum mutlaka, tamam mı?
Tamam.
Benim de çok güzel evim var.
Görüşmek üzere.
İzninizle,
Hoşça kalın.
Tamam.
Hoşça kalın.
müsaadenizle hoşça kalın canım.
Ay çok memnun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi Betül.
Hadi canım.
Ay ne kadar ne kadar hoş insanlar.
Çok anlayışlısın.
Ne şanslısın Songül ablacığım. Sayende yalnız değilim artık. Kendime kocaman bir aile buldum.
Ha, ben de kocaman bir papazı buldum.
Efendim?
Hay, böyle sohbete de, de akşamı bulduk diyorum. Bayağı akşam oldu, geç oldu.
Doğru. Ee, ben de yavaş yavaş kalkayım artık.
Değil mi?
Anneciğim. Ben geldim. Merhaba.
Nilüfer!
Evet.
Hülya ben. Halan.
Ah, nasıl da içten, nasıl da özlem dolu söyledi. Hala dedi. Ay şuram titredi şuram.
Aa.
Ay bakayım ben sana. Ay hiç değişmemişsin.
Ayol ne değişmemiş ayol. Seninle ayrıldıkları zaman bir karıştı, şimdi bayağı senin tependen bakıyor.
Olur mu? O gözler hep aynı. Aynı halası. Şöyle bak biraz yukarıdan kız halaya çeker.
Çekmez, çekmez.
Gel şöyle otur. Gel bir tanem. Otur benim kuzum.
Ay gene oturdu lök devesi gibi.
Hasret kalmışım ben güzel gözlüme. Halasının ilk göz ağrısı. Ay bir tanem benim. Halan çok yalnız Nilüfer. <laughs> Kahve kaldı mı Songül abla?
Dokunmasın Hülya.
Yok, yok dokunmaz bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.